Merhaba ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size duştan sonraki rutinimi çekeceğim. Saçlarıma nasıl bakım yaptığımı, cildime neler kullandığımı, saçlarıma nasıl styling yaptığımı her şeyi size göstereceğim. Eğer videoma like attıysan o zaman şimdi başlayabiliriz. Ben bu gördüğünüz saçlar duştan sonra çıktığım hali. Doğaldan biraz kıvırcığım var. Daha taramadım saçlarımı. İlk yaptığım şey Gliss'ten bu sprey kullanmak. Bu o kadar güzel kokuyor ki ve saçınıza o kadar çok bakım yapıyor ki. Bunu bolca sürdükten sonra buna geliyorum. Bu rosmarin suyu. Eğer uzun saç istiyorsanız bunu gerçekten kullanmalısınız. Çünkü bu saçınızı uzatıyor. Bunu diplerime doğru sıkıyorum bolca. Şimdi taramaya geçmeden önce saçlarınız eğer ıslaksa o zaman böyle bir tarak kullanmalısınız. Bu tarak çünkü saçlarınızı çok kırmaz. Öbür tarakları kullandığınızda çok kırıştırır ve saçlarınızın daha çok dökülmesine neden olur. Saçımı taradıktan sonra bu yağı kullanıyorum. Bu gerçekten bütün yağlar arasında Gratis'teki en iyi yağ. Birincisi o kadar güzel kokuyor ki ve kokusu çok kalıcı. Saçıma şimdi sürsem, dışarı çıksam herkes soracak o parfümün nereden?
Kokum benim imzam.
Bunda dikkatli olmanız lazım. Bunda çünkü az ürün çok ürün olmuş oluyor. Bu yağı sadece uçlarıma sürüyorum. Duştan sonra saçlarım kabarık olmasın diye saçlarımı böyle böylesine topluyorum. Şimdi gelelim yüzümüzün bakımına. Yüzüme kullandığım tek 3 tane krem var. Onlar da tam bunlar. Bunu gerçekten gece sadece uyumadan önce kullanıyorum. Eğer yüzünüz çok kuruysa makyajınızdan önce bunu kullandığınızda makyajınız o zaman o kadar güzel oluyor ki. Bunu makyajdan önce primer olarak kullanıyorum. Tek kullandığım ürün makyajdan önce bu. Bunun içinde ne var bilmiyorum ama gerçekten çok iyi bir krem. Benim yüzüm doğaldan yağlı olduğu için ben bunu kullanmayı çok seviyorum. Eğer sizin de yüz tipiniz benimkine benziyorsa bu kremi gerçekten tavsiye ederim. Kremimi sürdükten sonra kaşlarımı Got2b yapışkanıyla tarıyorum. Kirpiksiz çocuğa benzediğim için şimdi hemen kirpiklerimi yapacağız. Kendime hep yarı kirpikler yapıştırıyorum.
One eternity later.
Günaydın arkadaşlar. Evet, bugün ertesi gün.
What?
Gördüğünüz gibi saçlarım daha yapılı değil. Bu ne demek oluyor? Beraber saçlarımızı yapıyoruz. Kullandığım düzleştirici Steam Pot'tan. Bunu kaynanam benim için doğum günüme almıştı. Seni çok seviyorum. Dampfwasser auf Türkisch.
Hemen ChatGPT ablama sordum. Dinliyor musunuz? Bu saç düzleştiricisi buharlı su ile çalışıyor. Yani içine içme suyu dolduruyorsun. Bu su buhara dönüşüyor ve böylece saçların düzleşiyor. Yani arkadaşlar, bu ürün sayesinde saçlarınız direkt sıcaklığı almıyor.
Aynen.
Saçlarımı düzleştirmeden önce koruyucu spreyimi sıkıyorum. Eğer videoma şu an bir oğlan bakıyorsa ve diyorsa saçların zaten düz, niye düzleştiriyorsun? Bazen uçlarım doğal gözüksün diye böyle içe doğru yapıyorum. O zaman da böyle gözüküyor. Böyle olduğunda çok seviyorum. Siz de yapabilirsiniz. Hemen bu tarafımı da yapıp geri geliyorum. Saçlarımızı düzleştirdiğimize göre herkesin beklediği o anı getiriyorum. Tada! Şimdi size New Yorker'dan aldıklarımı göstereceğim. Try on haul yapacağım. Yani arkadaşlar, sizinle beraber bütün aldıklarımı deneyeceğiz. Toplamı ne kadar tuttuğunu bilen ilk kişi benden bir ödül alacak. Ne kadar tuttuğunu düşündüğünüzü merak ediyorum gerçekten. İlk önce böyle bir tane pullover aldım. Bu renk bildiğiniz gibi bu senenin trend rengi. Yani 2025'in trend rengi. Çok yumuşak, oversize ve çok güzel rengi gerçekten. O yüzden aldım. Basic bir tane beyaz tişört aldım. Ama bunun özelliğini biliyor musunuz? Bu kısmı daha da darlaşıyor. O yüzden vücudunuzu daha da ortaya çıkartıyor. Sonrasında çok tatlı bir tane üst aldım. Desenini ve kesimini çok beğendim arkadaşlar. Böyle omuzları serbest ve gördüğünüz gibi böyle çok güzel deseni var. Böyle bir tane pullover aldım. Bu da çok tatlı, omuzları serbest. Böyle bir deseni var. Çok da güzel ve kalın. Beni tanıyan herkes biliyor ki bu renk benim en sevdiğim renk, yani bordo rengi. O yüzden o renkte çok normal bir tane üst aldım. Son olarak en favorime gelelim. Bu takım, bu leggings'i, bu da üstü. Bu takım tam bir sonbahar takımı. Ve şimdi hepsini deniyoruz. Sizce giydiklerimden hangisi en güzeliydi? Bu arada gördüğünüz gibi biraz makyaj yaptım ve aşırı acıktım. Evet, şimdi beraber buldak yapacağız. İlk önce küçük bir tane tava alıyorum. Suyumuzu kaynattıktan sonra direkt tavanın içine koyuyoruz. Bu arada iPad'imden çektiğim için size detaylı çekemiyorum. O yüzden anca oraya koyabildim. Ama bir şey olmaz. Suyun içine koyuyorum. İçinden iki tane sos çıkıyor. Bir tanesi çok acı sos. Bunu çok koymuyoruz. Bunu bütün hepsini koyarsak ölürüz zaten ofisiyel.
Okay, yes. Tövbe estağfurullah, bakın İngilizcem.
Benim çok iyidir. Bana kullandırtmayın. Bütün videoyu İngilizce yaptırtmayın.
Bu da pudrası.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Video çekiyorum.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç de.